babam bak Atilla Bozoğlu sevgiler babacığım buradan <gülüyor> seyredecekler. Beni <laughs> şöyle saygılar. <laughs> Hadi. Evladım efendim baba 7-8 yaşlarındayım oturttu karşısına. Sen dedi bundan sonra işte arkadaşların olacak büyüyeceksin bütün ergenliğin boyunca bana söylenen laf. Hesabını ödemeyeceğin, ödeyemeyeceğin hiçbir masaya oturmayacaksın. Hı. Bir masaya oturuyorsan da hesabı ödeyeceksin. Sana şimdi öyle isimler söylerim ki yani böyle bizim hani ailecek görüştüğümüz yapımcılar bir yerlere gidiyoruz. Yaşım gene ne yaptı? Ne münasebet idi. Şimdi işte bir yaştan sonra artık anladım ki o Atilla Bozoğlu'nun kızı olmanın yanı sıra alışveriş dengesi adına karşılıklı olarak karşıdan bir şey almak da onu, nasıl ki ben bir şey hediye ettiğimde, bir şey verdiğimde, o hesabı ödediğimde, sevdiğim için yaptığım için mutlu oluyorsam karşı tarafa da onu tattırmak ve o müsaadeyi vermek bir edepmiş. Evet. Onu yeni öğrendim.